Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erhan Kırca ve sonunda merakla beklenen elektro shuffle videosuyla karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden direkt videoya geçiyoruz. Duruş pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. Bu dansımız iki videodan oluşacak. İlk önce ayak tekniklerini öğreteceğim. Daha sonra diğer videomda kol teknikleriyle bu hareketleri birleştirme nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Hazırsak başlıyoruz. Ayaklarımız kapalı arkadaşlar. İlk hareketimiz çift ayak parmak ucuna çıkacak. 2, 3. Parmak ucu, ayaklarımızı yanlara doğru açtık. Bir kez daha. 2, 3. Parmak ucu aç. Son tekrar. 2, 3. Parmak ucu aç. Şimdi bundan sonraki hareketimiz arkadaşlar cross hareketi. Criss cross hareketinden aklınıza gelsin. Çapraz yapıp çapraz yapıp ayaklarımızı açıyorduk. Şimdi iki defa cross yapacağız. 2, 3. Sağ ayağımız önde. Sağ ayak önde. Açtım. Sağ ayak önde. Açtım. Bir kez daha. 2, 3. Sağ, aç, sağ, aç. Son tekrar. 2, 3. Cross, aç, cross, aç. Hareketimizi birleştirerek yapalım. 2, 3. Parmak ucu açtım. Şimdi cross, açtım, cross, açtım. Son tekrar. 2, 3. Parmak ucu aç, cross, aç, cross, aç. Şimdi arkadaşlar iki defa cross yapıyoruz. Sonuncu cross'ta sol ayağımızı havaya doğru kaldıracağız. Bir kere gösteriyorum hareketi. Cross yaptım, açtım. Cross açarken sol ayağımı havaya doğru kaldırıyorum ki bundan sonraki hareketime devam edebileyim. Şimdi bir diğer harekete geçiyoruz. Sol ayağımız havada. Sol ayağımızı öne doğru topuk vurup yana doğru kaldırıp tekrar topuk vurup yana doğru açacağız. İki defa yapıyoruz bu hareketi de. 2, 3. Topuk, topuk. Bir kez daha. 2, 3. Topuk, topuk. Hangi ayak? Sol ayak. Son tekrar. 2, 3. Topuk, en, topuk, en. Şimdi her topuk vurduğumuzda vücudumuzu 45'lere doğru yanlara doğru çevireceğiz. Ve bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki sağ ayağımızla. Topuk, açtım, topuk, açtım. Bir kez daha yapalım. 2, 3. Sol ayak havada. Sağ ayak iki defa zıplıyor. Zıpla, açtım, zıpla, açtım. Her zıplayışımda vücut dönüyor.
dönüyor. Anlaşıldı mı? En baştan buraya kadar gelelim. Yavaş bir şekilde yapıyoruz. Tane tane 2, 3. Parmak ucu açtım. Sağ ayakla cross, aç, cross, aç. Şimdi topuk, aç, topuk, aç. Bir kez daha 2, 3. Parmak ucu aç, cross, aç, cross. Kaldır, topuk, topuk, kaldır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bir de hareketimi tersten yapıyorum. 2, 3. Parmak ucu aç, sağ ayak, cross, aç, cross. Şimdi sol ayağımı kaldırdım. Topuk, aç, topuk, aç. Hızlı yapınca nasıl oluyor? 8, 1, 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve şeklinde. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangi ayak havada? Tabii ki sol ayağımız havada. Yönümüz 45'e doğru. Şimdi bundan sonra back step yapacağız. Havada olan ayak geriye doğru adım alıyor. Sağ ayak kalkıyor ve üstüne çıkıyorum. Bir kez daha 2, 3. Geriye bas, üstüne çık. Bir kez daha 2, 3. Zıpla, zıpla. Son kez back step hareketimizin ismi arkadaşlar. Back step, back step. Eğer shuffle videolarımı izliyorsanız back step tekniğini de anlatmıştım. O yüzden bilenler daha kolay bir şekilde yapacaktır hareketi. 2, 3. Back step, zıpla. Şuradan alalım. Topuk, açtım, topuk, açtım. Sol ayak havada. Şimdi geriye doğru basıyor sol ayak. Şimdi sağ ayak üzerinde zıplıyoruz. Bir kez daha. 2, 3. Topuk, en, topuk, en, zıpla, zıpla. Hızlı yapınca nasıl oluyor? 2, 3. Topuk, en, topuk, en, bam, bam. Son tekrar 2, 3. Topuk, en, topuk, en, bam, bam. Anlaşıldı mı? En baştan buraya kadar tane tane gelelim. 2, 3. Parmak ucu aç. Cross and cross and topuk and topuk and geri bas. Bir kez daha 2, 3. Parmak ucu açtım. Cross and cross and topuk and topuk and geri bas. Şimdi bundan sonraki hareketimiz arkadaşlar, yana doğru tekme sallayacağız. Ve sallarken bir defa parmak ucuna çıkacağız ve kaldığımız noktaya geri geleceğiz. Yani ne tarafa? Sol 45'e. Anlaştık mı? Bir kere ben gösteriyorum. Tekme vurdum. Parmak ucuna çıktım. Ayaklarımı yana doğru açıyorum. Ön tarafta durmayacağız. Hareketimizi yanda yapacağız. Tamam. 2, 3. Kaldırdık. Şimdi tekme attım. Parmak ucuna çıktım. Allah, çıkamadım. Ayaklarımı açtım. Bir kez daha. 1, 2, 3. Anlaşıldı mı? Yavaş bir şekilde yapalım. Burası zor arkadaşlar.
Bir tekme vurdum. Parmak ucuna çıktım. Ayaklarımı açtım. Bir kez daha. Tekme vurdum. Parmak ucuna çıktım. Ayaklarımı açtım. Bir kez daha. Hep kaldığım noktaya, başladığım noktaya geri dönüyorum. Fark ettiyseniz. 2, 3. Tekme. Parmak ucu aç. Hızlı yapınca boom and aç. Bir kez daha. Boom and aç. Son tekrar. Boom, parmak ucu aç. En baştan buraya kadar gelelim. Sonra hareketlerimizi tersten yapacağız. 2, 3. Parmak ucu açtım. Sağ and sağ and. Sol and sol and. Back step, vur and aç. Woohoo! Hareketimizi tersten yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3. Parmak ucu aç. Sağ ve sağ ve sol, sol, geriye, bam, bam, aç. Wow. Bir kez daha. 2. Yavaş bir şekilde yapayım ki bu hızlı oldu galiba. 3, 4. Parmak ucu aç. Sağ ve sağ ve sol ve sol ve geriye bas. Tekme, parmak ucu dön. Wow. Hızlı yapıyorum. Son 2, 3, 4. Parmak ucu aç. Bam, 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 bam. Geriye, bum, aç. İlk bölüm bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bir diğer bölüme geçiyoruz.
You rappers get ignored, me, I'm who they checking for.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz üzere Instagram hesabımız bulunmakta. Bu Instagram hesabımız Boss Fashion mağazasına ait ve sürekli soruyorsunuz abi ürünleri nereden alıyorsun vesaire. Sol tarafta Instagram hesabımız var. Sizler de bu Instagram hesabını takip edip ürünleri beğenebilirsiniz ve en güzeli ise ürünleri sipariş de verebilirsiniz arkadaşlar. En güncel, en havalı, en cool mu desem artık ne desem ama en yeni, en tarz ürünler Boss Fashion mağazasında sizleri de bekliyorum. Duruş pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. İlk başta yaptığımız hareketin criss cross'un aynısını burada yapacağız. Tekrar sağ ayağımızda başlangıç yapıyoruz. Okey miyiz? 2, 3. Ama bir sayı olduğumuz yerde ayaklarımızı açarken vücudumuz dönecek. Sonra bir kez daha olduğumuz yerde yapıp topukları kaldıracağız. Ve sonra harekete tam tersini yapacağız. Anlaştık mı? 2. Yavaş bir şekilde yapıyoruz ki hafif daha yan döneyim. 2, 3. Çapraz açtım. Vücut karşıda. Tekrar sağ ayakla çapraz yapıyorum. Ayaklarımı içe doğru kırdım. Şimdi burada topuk yapacağız ve tekrar kriss yapacağız. Bunu yaparken de ne yapıyoruz? Bu sefer ayaklar yer değiştirecek. Yani sağ ayak arkada, sol ayak önde olacak. Anlaşıldı mı? Bir kez daha yapalım yavaş yavaş. 2, 3. Sağ ayak açtım. Sağ ayak açtım. Şimdi topuk kapattım. Hop, ayaklar yer değiştirdi. Hangi ayak önde kaldı arkadaşlar? Sol ayak, sağ ayak arkada kaldı. Anlaşıldı mı? Bir kez daha yapalım hareketimizi. 2, 3, 4. Çapraz açtım. Çapraz açtım. Topuk kapattım. Şimdi ayaklar yer değiştirdi. Hızlı yapalım. 2, 3. Criss, criss and topuk and cross. Bir kez daha. 2, 3, 4. Sağ ve sağ ve topuk ve ön. Bir kez daha. 2, 3. Sağ ve sağ ve topuk ve sol. Hızlı yapıyorum. 2, 3. Sağ ve sağ ve topuk ve sol. Siz bunu çalışırken olduğunuz yerde bu şekilde çalışabilirsiniz. Sağ ve sağ ve topuk ve sol. Sonra tekrar sağ ve sağ ve topuk ve sol. Son tekrar 2, 3. Sağ ve sağ ve topuk ve sol. Woohoo! Evet arkadaşlar. Şimdi bir diğer hareketime geçiyorum. Bu hareketin adı SpongeBob. Shuffle videosunda bu tekniği öğrettim. Sağ üst köşede zaten göreceksiniz. Eğer bu tekniği bilmiyorsanız o videoyu izleyip çalışabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu tekniğimiz burada var. Evet, en son kaldığımız yer neresi? Sol ayak önde, sağ ayak arkada. Şimdi ne tarafa doğru zıplıyoruz? Sağ tarafa doğru zıplayacağız. Hangi ayakla? Tabii ki sağ ayakla. 2, 3. Sponge. Tap. Evet. Şimdi bu sefer sol tarafa doğru zıplıyorum. Ayağımı kaldırdım. Çektim. Bir kez daha yapalım. Ayaklar bu şekilde. Sol ayak önde. Sağ tarafa doğru zıplıyorum. Hangi ayakla? Tabii ki de sağ ayakla. Zıpladım. Çektim. Bu sefer diğer tarafa doğru zıplayıp çekiyorum. Bu hareketi iki defa yapacağız arkadaşlar. Ki eller bu şekilde. Bum pa, bum pa. Bir daha. 2, 3, 4. Bum pa, bum pa. Son tekrar. 2, 3, 4. Bum pa, bum pa. Evet. Şimdi hareketimizi yavaştan bir şekilde birleştirelim. 2, 3. Criss and criss and topuk and cross. SpongeBob, SpongeBob. Bir kez daha. Önden yapayım arkadaşlar. Yo, yandan yapayım, kafanız karışmasın. 2, 3, 4. Çapraz, çapraz, topuk and çapraz. SpongeBob, SpongeBob. Hızlı bir şekilde yapıyoruz. 5, 6, 7, go. 1 ve 2 ve 3 ve 4, 5 ve 6 ve. Yes! Ve geldik son hareket arkadaşlar. Puh! Son hareketteyiz arkadaşlar. Hangi ayak havada? Sağ ayak havada. Neredeyiz? Sol taraftayız. Hareketimizi buradan gerçekleştireceğiz. Yine back step yapacağız arkadaşlar. Back step, back step şeklinde öne doğru döneceğiz. En son kaldığımız yerde kalalım. Yavaş bir şekilde yapıyoruz. Sağ ayak havada. İki defa yapıyoruz.
Zıpla. Şimdi sağ ayak üzerinde zıpladım. Tekrar zıplıyorum. İki defa. 2, 3, 4. Zıpla. Ayaklar yerde. Şimdi sağ ayak üzerinde zıpladım. Tekrar ayaklarımı açıp tekrar karşıya doğru döneceğim. Hızlı yapınca bu hareket nasıl oluyor arkadaşlar? 2, 3. 1 ve 2 ve. Bir daha. 2, 3, 4. 1 ve 2 ve. Son tekrar 2, 3. 1 ve 2 ve. En son 1 ve 2 ve tekrar başlangıç noktasına, yani parmak ucuna çıkma sayımız geliyor. Hazır. 2, 3, 4. 1 ve 2 ve hop açtık şeklinde harekete devam edebiliriz. Şimdi SpongeBob'dan bu hareketleri birleştirelim ki sonra en baştan buraya kadar birleştirerek yapacağız. 2, 3. SpongeBob, SpongeBob, back step, back step ve boom. Bir kez daha. 2, 3, 4. SpongeBob, SpongeBob, back step, back step, boom. Şimdi ikinci sekizlikten alalım arkadaşlar. Ayaklarımız buradaydı. 2, 3. Criss and cross and topuk and hey. SpongeBob, SpongeBob, back step, back step, hey. Bir kez daha. 2, 3, 4. Boom and boom and topuk and hey. SpongeBob, SpongeBob, back step, back step, hey. Hızlı 5, 6, 7, go. 1 ve 2 ve 3 ve 4, 5 ve 6 ve 7 ve 8, boom. Woohoo! Şimdi en baştan hareketlerimizi buraya kadar birleştirerek yapalım arkadaşlar. 2, 3. Parmak ucu aç. Criss and cross and topuk and topuk and back step, dön, parmak ucu aç. 2, 3. Criss and cross and topuk and hey. SpongeBob, SpongeBob, back step, back step, hey. Hareketimizi bir de tersten yapıyoruz arkadaşlar. 5, 6, 7, go. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dance'de kalın. Ey.
Don't want me past one, 'cause I might come. Pop it out of bus, now going dumb. If it's past two, I can.